Bir haftanın daha sonu. Günlerden cuma, saatte 5'e geliyor. Son dosyaları da gözden geçirdim mi? İnternetten bu akşam gideceğimiz klasik müzik konseri hakkında bilgiye bakıyordum ki zaman geçmiş. Fazıl Say'ın konuk sanatçı olduğu bir konser bu beklediğim. Saat en geç 6'da yola çıkmam gerek. Cuma trafiğine yakalanırsam yetişmem zor tabii. O zaman bir de karımı arayayım. Çünkü her zaman oyalanacak bir şey bulur. Yani hiçbir etkinliği kaçırmamasına rağmen her seferinde beni bekletir. O yüzden önceden aramam çok iyi olacaktır. Benim üzerime düşmemesinden karımla birlikte konserlere gidip o sergi senin, bu açılım benim dolaşmasından mutluyum. Son bir siparişlere de baktım mıydı? Tamam. Alo?
Sencer Bey, serbest bölgeden geliyorum. İngiltere'den gelen malları kontrol ettim. Siz aynı bilgisayar serisinden iki farklı bilgisayar geleceğini söylemiştiniz bana. Ben gönderim belgelerini kontrol ettim. Sanki iki konteynerdaki bilgisayarlar birbirinin aynısı gibi geldi bana. Ama zaman yetmediği için kutuları açıp içlerine bakamadım.
Dışarıdan anlaşılmaz tabii. Pazartesi günü kutuları açıp kontrol edersin.
Peki Sencer Bey, pazartesi bakayım öyleyse. İyi tatiller.
Sana da. İçime bir kuşku düştü. Neredeyse 20 yıldır bu ünlü bilgisayar firmasının dış alım müdürlüğünü yürütüyorum. Bir kere bile yanlış sipariş vermedim. Bu dikkatimden dolayı da genel müdürden hep övgü dolu sözler almıştım. İşin hatasız yürümesini kendi iş etiğime göre her zaman doğru bulurum. Yani böyle olması gerekir ve elemanlarımı da sıkı sıkıya bu disipline uydurmaya çalışırım. Hata yapan elemanlarımı hiç bağışlamam. Hemen işlerine son veririm. Bir keresinde çok sevdiğim bir elemanımı gümrüğe bir belgeyi zamanında götüremediği için dış alım işleminin ertesi güne kalması nedeniyle işten bile çıkarmıştım. Nazım'ın sözünü ettiği siparişi 2 ay önce vermiştim. Hiçbir şüphem olmamakla birlikte o siparişlere bir kere daha bakıp eve gitsem daha iyi olur. Evet, ilk sipariş tamam. Diğeri de açılıyor. Söz.
Aman tanrım. Ek hafıza kartları ve yüksek kapasiteli diskler siparişte yok. E-posta. Her şey yazılı. Fiyat üzerine anlaşılmış. O özellikleri içeren e-posta kendisine gelmiş. Ama nasıl olmuş olabilir? O yazılanları siparişe getirirken iki özelliği eklemeyi unutmuşum. Evet, burada da öyle yazıyor. Bilgisayardakiyle aynı. Sipariş kesinlikle yanlış. Nazlı doğru söylüyor. Demek ilk siparişi geçtikten sonra ikinci siparişi de birinci sipariş gibi hazırlamış. Ancak dalgınlıkla diğer özellikleri eklemeyi unutmuştum. Şimdi ne yapacağım? İhale koşullarına göre bilgisayarların 5 gün içinde teslim edilmeleri gerekiyor. Ne yeni bilgisayarları getirecek zaman var, ne de eksik parçaları iç piyasadan bulacak zaman var. Hemen genel müdüre bu durumu anlatmalıyım. Ama bunun kime ne yararı olacak ki? Hafta sonu gelmiş. O çoktan yazdığın yolunu tutmuştur. En iyisi hafta sonu ne yapacağını düşüneyim. Her şey bir anda tepe taklak oldu. Bu milyonluk ihaleyi almak için çok uğraşmıştım. Eğer bilgisayarlar teknik şartnameye uygun olmazsa denetim kurulu bilgisayarları kabul etmez. Elimizde kalacak bu kadar bilgisayarı kime satacağız? Of. Ah. Ah, karım arıyor. Bir konser var. Alo. Acil bir işim çıktı. Sen bir arkadaşını davet ediver. Ha. Halbuki şu Zeynep'e bir sorsam. Alo Zeynep. Şu milyonluk ihalenin siparişine baktın mı hiç?
Hayır Sencer Bey, o siparişle bizzat siz ilgilendiğiniz için ben bakmadım.
Öyle mi? Ben siparişi veriyor bile olsam senin de bir kontrol etmen gerekmez miydi? Neyse, tamam, iyi tatiller.
Size de iyi tatiller Sencer Bey.
Şu Zeynep'e bak. Yerinden kalktı, nereye gidiyor? Nazlı'nın yanına gitti. Bana bir şeyler söylüyor ve sırıtarak masasına oturdu. Demek bu siparişin yanlış olduğunu biliyorlardı. Ama bana bir şey söylemediler. Ama durun. Ben daha ölmedim. Ben daha ölmedim. Aa, dalmışım. Herkes gitmiş ya. Ne yapsam? O zaman Suzan'ı arayayım ya. Bir kafa dağıtmak iyi olur.
Sevgilim Suzan. Onun evine gidip kafayı dağıtıyorum arada. Böyle arada kaçamaklar yaptığım oluyor. Hafta sonları oluyor yani kaçamak yapmaya gidiyorum. Ve anahtarın da biri bende tabii. Suzan'la aynı şirkette çalışmıştık. Delici bakışları ve iç gıcıklayıcı sesiyle beni etkilemişti. Hırslıydı. Geç saatlere kadar çalışıyor. Yükselmek için yükselmek için fırsatları kaçırmıyordu. Önce personel bölümünde bir memurken benim desteğimle uzman oldu. Aramızda ilişki başlayınca da kendim kimse anlamasın diye onu arkadaşım Timur'un firmasına yerleştirdim. Suzan geçen ay terfi almış. İnsan kaynakları müdür yardımcısı oldu. Bense iyi bir üniversitenin işletme bölümünden mezun oldum. Birkaç iş yeri deneyimden sonra bu son çalıştığım firmada Suzan'la tanıştım. Ama aynı zamanda karımla da tanıştığım yer oraydı. 44 yaşındayım ben. Firma büyüdükçe de yaşamım değişti tabii. Önce kiradan çıkıp bir ev aldım. Rahat bir yaşam sürmeye başladık. Bir kızımız oldu. Onu özel okullarda okuttuk. Geçen yıl üniversite eğitimi için Amerika'ya gönderdim. Daha sonra bir yazlık aldım. Taksitleri daha bitmedi. Karımla ilişkimiz zaman içinde tek düzeleşti. Giyimine, güzelliğine para harcıyor. Ama artık bana çekici gelmiyor. Ayşen kendi arkadaşlarıyla tatillere çıkıyor. Kendince iyi zaman geçiriyor. Ama Suzan'la beraber olduğumdaysa asıl o zaman gençleştiğimi hissediyorum. Evet, Suzan'ın evine geldim işte. Televizyon falan da açık. İçeriden bir sesler geliyor. Timur! Telefonla konuşuyor olmalı. Hayır. Aa, Timur bu. Aman. Gözlerime inanamıyorum. Timur! En yakın arkadaşım, biz Timur'la üniversiteden beri tanışıyoruz. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez. Demek en yakın arkadaşına bile güvenmeyeceksin. Kimseye güvenmeyeceksin. Suzan arıyor.
Sencer neredesin?
Ne oldu ki?
Ne olduğunu biliyorsun. Hani konsere gidecektin? Niye eve hırsız gibi gelip gittin?
Hırsız gibi mi?
Aldığın şarap ve yiyecekleri unuttun galiba.
Ne yapsaydım yani? Siz sevişirken yanınıza gelip servis mi yapsaydım şarap?
Saçmalama Sencer. Bu öğleden sonra kötü oldum. Beni eve de Timur Bey getirdi. Çok halsizdim, yatağa girdim. Timur Bey bana ilaç verdikten sonra da gitti. Bir ara mutfaktan su almaya gittiğimde torbayı gördüm. O zaman buraya senin gelmiş olabileceğini düşündüm. Demek yanılmamışım.
Evet yanılmadın ama dediklerini yuttuğumu sanma.
Öf! Sencer! Ne düşünürsen düşün. Umurumda değil. Ne zamandır bu ilişki yürümüyordu ki zaten. Ben evimde böyle habersiz girip çıkmam da üstüne tüy dikti. Hem hastayım, hem senin saçma sapan davranışlarına uğraşamam. Bitti Sencer, bitti. Hoşça kal.
Yüzüme kapalı. Gördün mü ya? Nasıl üste çıktı bir anda? <laughs> Peki doğru söylüyor olabilir mi? Ne fark eder ya, bitti işte yani. Belki bir bara girsem biraz kafa dağıtırım. Şöyle kendime güzel bir meze söylerim. Rakı falan koyarız buraya ve sonrasında da artık bakarım yani. Sipariş falan bir şeyler vardı ama... Bilmiyorum. Ne oldu bana? Karakol bura.
Kendine geldin demek. Ne vardı?
Ben niye buradayım memur bey, her tarafım?
Ha, ne vardı bu kadar içecek? Dua et seni bizim ekip almış, yoksa şimdiye kadar sokaktaydın.
O niye?
Vallahi ne yaptın bilmiyorsun galiba.
Ne yapmışım?
Ne yapmışsın? Senin ışık gördün değil mi? En son ışık gördün.
Ne? En son bir ışık gördüm tabii. Öyle mi oldu? Işık gördüm, evet, en son bir ışık gördüm.
Işık dediğin o arabanın farıydı. Bizimkilerin farıydı.
Aa.
Ya. <laughs> Ya işte.
Bizim arkadaşlar, sizin arkadaşlar mı bulmuş beni?
Ya bizim arkadaşlar, ha, evet, söylediğine göre sen yolda arabanın üzerine üzerine yürüyormuşsun.
He?
Sürücünün birisi yoldan çekil demiş sana. Ondan sonra sen yok efendim bağırmaya başlamışsın. Şikayetçiysen yaz dilekçeni git. Yumruğu yemişsin çünkü. Adam sana vurmuş. Bak.
Yok, teşekkür ederim. Şikayetim yok.
Şikayetçi değilsen
Size rahatsızlık verdiğim için kusura bakmayın.
eve gidebilirsin.
Ben eve gideyim, evet. Sağ olun.
Hadi geçmiş olsun. Bir daha bu kadar çok içme. İçeceksen de yanına seni kollayacak birini al.
Sağ olun. İçmem.
Sabahın ilk ışıkları denize vuruyor. Arkadaş mı? Arkadaş bildiğim adam sevgilimi elimden alıyor. Sabahın 6'sı olmuş. Karım beni aramamış. Nerede olduğumu hiç merak etmemiş. Demek o da benden umut kesti. Of, şu sipariş işi de var bir de. Pazartesi bu iş ortaya çıkarsa işten atılır. Tazminatımı bile vermez. Piyasada bu haber anında yayılır. Ya bu sektörde iş bulamam. Otomobili de elimden alırlar. O kadar masrafın altından nasıl kalkarım? Bir yandan kızın üniversite ödentisi, bir yandan kredi kartı borçları. Hepsinin canı cehenneme. Şu lanet şehir bana verdiği her şeyi tek bir hatayla alıyor. Şöyle ya. Yani o siparişi orada verirken zaten her şey tek bir tıklamayla oluyor, tek bir şekilde oluyor yani. Herkesin yapabileceği bir hatayla ama hiç acımıyorlar. Tek seferde. Gitmem gerek buradan. Daha burada kalmak istemiyorum. Bizim yazlığın orada küçük kuyu büfe var. Belki orayı bana devrederler. Oraya giderim, yeni bir yer açarım. Ayşen gelirse gelmez yani. Karım umurumda değil yani. Ben gideceğim zaten. Yazlık kalan borçlarıyla birine devreder. Orada küçük bir ev alır. Rahatça geçinirim. Evet ya. Yani şu kadar baskı, insanlar, sipariş. İnsan mahvoluyor ve şu an bayağı rahatlatıcı oldu. Mart havası serin ama güneş içimi ısıtıyor. Eskiden marangozluğa merakım vardı benim. Kendime ve kardeşime tahtadan oyuncaklar yapardım. Kutular yapardım. Küçük kuyudan marangozluk da yapabilirim aslında. Evet. Bayağı güzel olur. <sighs> Ah, bunlar da bugün de ne çaldı ya? Günaydın Deniz Hanım.
Günaydın Sencer Beyciğim. Kusura bakmayın, cumartesi sabahı bu saatte sizi rahatsız ediyorum. Ama önemli bir durum var.
Dinliyorum sizi.
Haberi duydunuz mu bilmiyorum. Dün Japonya'da deprem oldu. Tsunami nedeniyle bilgisayar parçaları üreten kimi firmalar bundan etkilenmiş. Bir kısmı sular altında kalmış.
Öyle mi? Duymadım. Ne olacak şimdi?
Sencer Beyciğim, herkes bilgisayar derdine düştü. Fiyatlar aldı başını gidiyor. Sizden benim siparişlerime öncelik vermenizi rica edecektim.
Bana bu haberi verdiğiniz için size öncelik vereceğim Deniz Hanım.
Çok teşekkür ederim Sencer Bey. İyi günler.
Amado mio, love you forever.